Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Redmi 10C söket değişimi yapacağız. Telefonumuzun şarj soketi bozulmuş. Şimdi söket değişimi yapacağız. İlk önce sim çekmecesini çıkartıyoruz. Daha sonra arka kapağını yavaş bir şekilde sökümünü yapıyoruz. Üzerine bulunan vidaları söküyoruz. Yavaş bir şekilde koruma kapağını çıkartıyoruz. Söket bölümündeki vidaları söküyoruz. İlk önce batarya akımını kesiyoruz. Daha sonra buzzer'ını söküyoruz. Şebeke antenini söktük. Yavaş bir şekilde soketimizi söküyoruz. Yeni soketimizi getirdik. Yavaş bir şekilde takıyoruz.
Arkadaşlar, bu şekilde Redmi 10C full soket değişimimiz tamamlanmıştır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Aklınıza takılan bir durum olursa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımızda iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Bu şekilde soket değişimimiz tamamlanmıştır. Şarj soket testini yapıyoruz. Evet, telefonumuz şarj alıyor şu anda. Redmi 10C full soket değişimimiz tamamlanmıştır. Herkese iyi günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.